Pinzgau Saalfelden'le karşılaşıyor. Maç öncesinde Diyarbakır'daki şehitlerimiz için bir dakikalık saygı duruşu düzenlendi. Beşiktaş'ımızın 11'i şöyle: kalede Rüştü, savunmada Ekrem Sidnei, İbrahim Toraman Egemen. Orta sahada Necip, Aurelio, Ernst, Holosko, Simao ve ileride ise Bebe tek başına gol yollarında etkili olmaya çalışacak. Mücadelede henüz 3. dakika, Holosko girdi ceza sahasına, top ağlarda. Filip Holosko Beşiktaş'ımızı 1-0 öne geçiren golü attı. Pinzgau Saalfelden karşısında köşe vuruşu kullanıldı. Çizgiden çıkardı savunma. Sidnei yeni transferimiz 33'te skoru 2-0'a getiriyor. Bebe getirdi. Şimdi Mehmet Aurelio ceza sahasında Simao'ya bıraktı. Simao Sabrosa 4-0. 40. dakikada fark 4'e çıkıyor. Simao Sabrosa'nın attığı işte bu golle. Yine Simao topa yükseklik kazandırdı. Aurelio kontrol etti ceza sahasında. Mehmet Aurelio şık bir topuk pası Fabian Ernst. Gerçekten çok klas, çok şık bir gol. Mehmet Aurelio, Fabian Ernst organizasyonu, skor 4-0 oldu. İlk yarı Beşiktaş'ımızın 4-0'lık üstünlüğüyle sonuçlandı. İkinci yarıya bambaşka bir 11 ile başlıyor siyah beyazlarımız. Quaresma. Quaresma'dan şık çalımlar. Ricardo Quaresma girdi ceza sahasına. Quaresma'nın aşırtması. Savunma çizgiden çıkarıyor topu. Seyircilerden alkış aldı Quaresma'nın bu hareketleri. Yine Quaresma indi son çizgiye. İçeriye çevirdi Burak Kaplan. Bayer Leverkusen'dan transferimiz Burak Kaplan. Beşiktaş formasıyla ilk golünü atıyor. 65. dakikada skor 5-0 oldu. Quaresma şık bir çalım. Quaresma mükemmel bir gol. İşte Trivela, işte Quaresma gerçekten harika bir gole imza attı. 6-0 oldu Quaresma'nın bu golüyle. İşte genç oyuncumuz Muhammed Demirci İbrahim Toraman'ın yerine oyuna dahil oldu. Orta geldi ceza sahasına. Kafa vuruşu Hugo Almeida. 7-0. Dakika 78. Beşiktaş 7. Pinzgau Saalfelden 0. Ricardo Quaresma, Almeida şık bir topuk pası. Quaresma bu kez Rabona. 8-0 oldu Ricardo Quaresma 89. dakikada. Beşiktaş'ı 8-0 öne geçirdi ve mücadelede son düdük geliyor. Beşiktaş'ımız ikinci hazırlık maçında farklı bir skorla ayrılıyor sahadan. Pinzgau Saalfelden'i 8-0 mağlup etti siyah beyazlarımız.